Herkese merhaba arkadaşlar. İlk canlı yayıma, yayınıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben dün bir video atmıştım. Orada bir daha e, part gelmeyecek demiştim. Ama ben bunu ilk canlı yayınımda yapmak istiyorum. Ve bu tam bir canlı yayın değil arkadaşlar. Normal video. Canlı yayın açmak istemiyorum. Sadece normal video. Ama benim için canlı yayın, yani canlı yayın yazdım. E neyse işte evimizi yapmaya devam edelim bence. Şuradan eşyalar alayım. Karakterlerimin ellerine vermiştim. Arkadaşlar bu arada Toca Life'a bir şey oldu. Ee, şey ne denir ona? Bazı karakterlerin kıyafetleri yok. Yani garip bir şekilde oldu yani. Ben de bilmiyorum nasıl olduğunu ama takmayın kafanıza. Şunları nereye koysam? Bunlar da oyuncak olarak burada dursun. Şimdi şurada ee, şurada <laughs> Wendy arkadaşlar, bu da kedim, benim kedim. Bunlar Wendy'nin eşyaları. Wendy'yi ama şimdi koymayacağım arkadaşlar. Çünkü Wendy'nin sırası gelmedi. Mutfağı yapmakla devam edelim arkadaşlar. Şunu koyacağım. De şunu koyacağım. Ay. Şöyle koyacağım. Şöyle. Şimdi alalım buradan şeyler falan. Bu arada arkadaşlar birazcık hastayım. Sesim tam gelmiyorsa özür dilerim yani, kusura bakmayın. Ne oluyor ya?
Evet arkadaşlar, Toca Boca'daki yeni gariplik de üç tane reçel gözüküyor ama bir tanesinden iki tane çıkıyor, bir tanesinden bir tane çıkıyor. Garip bir şekilde. Yani anlamıyorum. Bagız koyalım. Ay bu ne? Pi. Zeytin koyalım. Yeşil zeytin. Ee, şuradan muz koyalım arkadaşlar. Heh. Kraker koyalım. Ben bu krakerleri çok seviyorum. Bir de birkaç tane şey koyacağım. İki tane abur cubur marshmallow koyacağım. Reçel koyayım. Reçel güzel olur arkadaşlar öyle. Bu da kuru üzüm mü ne öyle bir şey işte, anlamadım ama koydum işte. Bu da tabaklı hali yeşil zeytinin ama koymayacağım. Heh, durun arkadaşlar. Heh. Şundan salata yaptım. Ee, şunları yerleştireyim. Aklımda bir fikir var. Ha, güzel olur mu bilmiyorum. Bir dakika. Şöyle. Buzdolabının kapağına biraz denk geliyor ama şöyle yapsam daha güzel oluyor. Ama çok garip oluyor ya, neyse. O zaman ocağı küçük seçeceğiz maalesef. Maalesef. Ee, şöyle. Oldu ya. Bu oldu bence. Aynen bu oldu. Şimdi buzdolabını yerleştirmeye devam ki. altı dakika olmuş.
Şundan koyayım. Heh, ekmek iki tane. Bence güzel oluyor arkadaşlar. Heh, gevrek koyayım. Birkaç tane. Sadece birkaç tane. Şundan da koysam mı diye düşünüyorum ama koymayacağım. <coughs> Şundan koyacağım masaya. Şunlardan da koyacağım. Dondurma. Arkadaşlar. Ee, bu kadar yani. Başka bir şey koymayacağım. Buzdolabı böyle oldu. Ee, şunu da şuraya koyayım. Bu tepsiyi buraya koyayım. Ay. Bu kutu ne alaka? Bunu atalım. Daha güzel bir raf koyalım. Evet arkadaşlar, canlı yayın part ikide görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Like like like.